Altı gün gecikme mi? Olabilir mi ya böyle bir şey? Ay yok artık.
Bu çocuk beni delirtecek. Yemin ederim delirtecek ya. Bu adam güvenilmez diyorum. Hala anlamıyor gerizekalı. Her şeyi bilerek yaptı aşağıda. Her şeyi bilerek yaptı. Bütün gece bizimle oynadı. Bir afra, bir tafra. Yani misafir olmayacaktı. Yemin ederim dalacak. Hay Allah Allah. Ne oldu sana? Bir şey mi oldu? Al. Büyük aile istiyordum. Buyur. Hiçbirinin derdi bitmiyor. Bu Dilara'ya da söyle dikkatli olsun. Bu adam güvenilir biri değil. Dört koldan girdi hayatımıza. Şerefsiz. Ama o daha benim kim olduğumu bilmiyor. Niye öyle korkulu gözlerle bakıyorsun? Hı?
Kimsin sen?
Ne demek o? Ne demek o kimsin sen? Benim kız, kocan, benim. Gel bakayım, gel, gel. Bir sarılayım sana, gel. Çıkarayım seni dışarıya.
Nereye?
Gece gezmesine. Ha? Çıkalım mı? Hadi. Hadi bakalım.
<laughs> Ya dur.
Ee, karımı nereye götüreyim? Eğlenmek ister misin?
Ay yok, şarkı markı söylerim yanlışlıkla. Sonra sen sinirlenme yine.
Ey Allah'ım ya, tamam gelme üstüme.
Efendim Akif.
Ne haber abi?
La oğlum biz bu adam kimdir nedir diye araştırırken herif gelmiş dibimize taşınmış. Akşam da ne haber komşu diye geldi soframa oturdu bu adam.
Sevgilim kokoreççi var.
Kokoreç mi?
Evet kokoreç, hadi dursana ne olursun.
Dur abi arayacağım ben seni. Sonra konuşuruz.
Tamamdır abicim, hadi iyi geceler.
Kokoreç.
<laughs> Allah Allah. Sürprizlerin bitmiyor.
Hadi koş koş koş.
Sana şöyle kocaman bir ekmek yaptırayım ha. İçini dağılsın.
Ya yok canım, öyle şey olur mu? Çeyrek içe alınmış acısız. Kız.
Çeyrek mi? İyi ki Allah'tan seviyorsun kokoreçi ha. Ne o kuş gibi. Oğlum yengene bir tane çeyrek içine aldır tamam mı? Bana da bir tane yarım, iki de ayran kap. Hadi bakalım.
Hemen abi. Bir çeyrek bir yarım.
Gece yemeleri de fena.
Kokunun güzelliğine bak.
Bu, bu tarafa. Teşekkür ederim aslan parçası.
Afiyet olsun.
Sağ ol.
Sağ ol küçük.
Afiyet olsun.
Sağ olasın.
Çok küçük değil mi bu? Eve gidip uyuması gerekmiyor mu?
Hayat. Demek ki çalışması gerekiyor.
Ben çok üzülüyorum böyle çabuk çabuk büyüyen çocuklara.
Ah benim güzel karıcığım. Sen demiyor muydun ben çocuk yaşta çalışmaya başladım diye? Bak ne kadar güçlü bir kadın olmuşsun.
Yine de üzülüyor insan işte.
Özleyecek misin beni? Çok mu?
<laughs> Ama ne kadar çabuk kendine bağlı aslında. <laughs>
Görüşürüz.
Seni bugün Bursa'nın en güzel Kamil abisine götüreyim ha?
En güzel Kamil abi.
Aha. Fikret siz de gelsenize.
Yok, benim bir işim var abi. Akşam görüşürüz.
Çabuk çabuk hadi. Hadi közde kahve keyfi atla.